Bakın, maddi ve manevi çevrelerinin bilincinde olan Adem ile Havva anamız hemen örtündüler. Sonra yine kitabımızın bir başka suresinin beyanıyla Cenab-ı Hakk'a dönüş yaptılar, tevbe ettiler. Dediler ki Araf suresinin beyanıyla Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi, biz nefislerimize zulmettik. Biz olmamamız gereken bir yerde olduk. Biz bulunmamamız gereken bir yerde bulunduk. Olmamız gereken yerde olamadık. Dinlemememiz gereken iblisi dinledik. Dinlememiz gereken seni dinlemedik ya Rabbi. Biz nefislerimize zulmettik. Ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi, eğer bizi bağışlamaz, bizi yarlıgamazsan biz dünyamızı da ukbamızı da kaybedenlerden oluruz diye hemen dönüş yaptılar, kıblelerini değiştirdiler. Allah da onları affetti. ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ, Rabbi onu seçti, seçilmişlerden kıldı, elçilerden kıldı. فَتَابَ عَلَيْهِ, onun tevbesini kabul etti. Ve heda, ve onu dosdoğru yoluna hidayet etti. Adem atamızı affetmekle birlikte Rabbimiz hem de onu kendi ailesine, kendi çocuklarına elçi yaptı. Öyleyse bir Müslüman bir gaflet neticesi bir anda nefsine uyabilir, şeytanın vartalarıyla bir günah işleyebilir. İnsanız nihayet. İlk raundu kaybedip şeytana verdik. Hemen düşer düşmez kendimize gelir gelmez doğrulup ben ettim sen etme ya Rabbi diye tevbe edersek, bir dönüş yaparsak Rabbimiz bizi de bağışlayacaktır. Zaten Adem atamızın bu bölümdeki kıssasının bize anlatımının sebebi de budur. İşte atanız Adem böylece bir vartaya düştü ama sonradan tevbe etti. Ben onların tevbesini kabul ettim. Kıyamete kadar siz de bu düşman şeytanla karşı karşıyasınız. Birinci raundu kaybetseniz bile günahı kabullenmeyin. Günahtan rahatsız olmayacak bir noktaya gelmeyin. Kendinize gelir gelmez hemen tevbe-i istiğfarda bulunup Rabbinize dönüverirseniz ben kıyamete kadar sizi de bağışlayacağım dedi Rabbimiz.